Birinci Dünya Savaşı'nın belirleyici muharebe unsuru siperlerse, İkinci Dünya Savaşı'nın belirleyici unsuru da kesinlikle hava gücüydü. Daha önce hava gücü esas olarak orduya ve donanmaya destek sağlarken, artık savaş çabası için başlı başına hayati bir öneme sahipti. Gökyüzü için verilen savaş kanlı ve acımasızdı, asla merhamet gösterilmezdi. Çünkü gökyüzüne sahip olmak, aşağıdaki savaş alanına hükmetmek demekti. 1939 ile 1945 yılları arasında başlıca savaşan taraflar tahminen 810 bin uçak üretti ve kaçınılmaz olarak bu kadar çok sayıda uçağın harekatta olmasıyla birlikte hala tüm gerçeğini bilmediğimiz hikayelerin ortaya çıkması kaçınılmazdı. Kayıp pilotlardan hayalet bombardıman uçağına, dünya genelindeki mürettebatlar tarafından görülen ışıklı cisimlerin gizemine kadar işte İkinci Dünya Savaşı'nın 4 havacılık gizemi. Wars of the World'a hoş geldiniz. Pearl Harbor saldırısı ve Nazi Almanyası'nın savaş ilanı sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nin acilen ihtiyaç duyduklarından biri pilottu. 1942'de sanki kumanda kolu ve dümeni kullanabilen her adam kokpite oturtulup savaşa yollanıyordu. Fakat pilotlar yalnızca cephede gerekli değildi. Ayrıca yeni uçakları ülke genelindeki fabrikalardan alıp parçalara ayrılıp savaşa gönderilecekleri yerlere teslim etmek için de evde pilotlara ihtiyaç vardı. Böylece Nancy Harkness Love tarafından Kadınlar Yardımcı Taşıma Filosu yani WAFs adında yeni bir organizasyon kuruldu. Bu sayede kadın pilotlar bu iç hat uçuş görevlerini üstlenerek erkek pilotların cephe hizmetine katılmasını sağladı. Filoya kısa süre sonra pilot Jacqueline Cochran tarafından kurulan Kadınlar Uçuş Eğitim Birimi de katıldı. Adından da anlaşılacağı gibi bu birim bu görevler için ek kadın pilotlar yetiştirmek amacıyla oluşturulmuştu. 5 Ağustos 1943 tarihinde her iki organizasyonda Kadın Hava Kuvvetleri Hizmet Pilotları Programı yani Women Air Force Service Pilots adı verilen tek bir birim altında birleştirildi. Uçak taşıma görevlerinin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'deki üsler arasında kargo görevleri de üstlendiler ve hatta erkek meslektaşlarının eğitimine yardımcı oldular. Onlar için hedef çektiler ya da Amerikan birliklerine ve üslerine hava saldırılarını simüle ettiler. Gösterdikleri cesarete ve askeri rollerine rağmen hala sivil olarak kaydedildiler. Yeni programa gönüllü olan pilotlardan biri de Gertrude Tompkins'ti. Çekici ama utangaç olarak tanımlanan ve 1912 yılında Jersey City'de doğan bir kadındı. Hayatı boyunca Gertrude ana dili İngilizce konuşurken kekemelikle mücadele etti. Ancak ilerleyen yıllarda Fransızca ve İtalyanca öğrendiğinde bu dilleri konuşurken kekemeliğinin olmadığını fark etti. İlerleyen yıllarda nitelikli bir pilota aşık oldu. Pilot ona hafif uçağıyla uçuş dersleri veriyordu.
Trajik bir şekilde Amerika savaşa dahil olmadan önce Kraliyet Hava Kuvvetleri için savaşmaya gönüllü oldu ve uçağı İngiliz kanalı üzerinde vurulup düştüğünde hayatını kaybetti. Yine de bu ilişki Tompkins'te uçmaya karşı yeni bir aşk bırakmıştı. Ailesi uçmanın onda yarattığı değişime inanamadı. Ona daha fazla özgüven kazandırmıştı ve kekemeliği başta telsizle iletişim kurarken bir sorun olsa da melodik bir şekilde neredeyse şarkı söyler gibi konuşursa cevaplarını net ve tutarlı bir şekilde verebildiğini fark etti. Sonunda havadayken kekemeliği bile azalmaya başladı. Bu nedenle hem uçma tutkusunu sürdürmek hem de hayatını kaybeden partnerine saygı göstermek için Women Air Force Service Pilots'a katılması mantıklı bir ilerlemeydi. Deneyim ve yeteneğiyle programın seçkin üyeleri arasında hızla yer bularak Amerika Birleşik Devletleri genelinde yüksek performanslı savaş uçaklarıyla uçtu. Tompkins, fıçı şeklindeki P-47 Thunderbolt ve çift motorlu P-38 Lightning uçaklarında sertifika alacaktı. İkisi de mükemmel savaş uçaklarıydı. Daha sonra ise North American P-51D Mustang uçağını uçurdu. Gökyüzünün Cadillac'ı ve savaşın en iyi avcı uçaklarından biriydi. Kişisel olarak kendi halinde biriydi ve genç yoldaşlarının şehirde gece dışarı çıkma davetlerini nadiren kabul ederdi. Bunun yerine sonunda Henry Silver adında biriyle tanıştı ve ona aşık oldu. Henry'nin kız kardeşinin ani ölümünün ardından yeğenini evlat edinmek için başvurdu. Bunun sonucunda 1944 Eylül'ünde Tompkins ile sessizce evlendi ve üçü bir aile oldular. Ancak evli olduğunu amirlerinden gizledi. Çünkü amirleri evli kadınların ülke genelinde uçak taşımak gibi potansiyel olarak tehlikeli işlerde yer almaması gerektiğine inanıyordu. Evli olduğunu itiraf etmek kariyerinin sonunu getirebilirdi. 26 Ekim 1944 tarihinde Tompkins ve birkaç diğer pilot Los Angeles'taki Mansfield ile Newark arasında bir aktarma uçuşunun ilk ayağına başlamak üzere planlanmıştı. Burada Mustang'leri cephe birliklerine deniz aşırı taşınmak üzere teslim edeceklerdi. Üç yeni uçağın kanopileriyle ilgili sorunlar yaşandığı için kalkış gecikti. Ancak bu sorunlar çözüldükten sonra Mustang'lar saat 4 civarında Palm Springs'e doğru havalandı. Uçuş sırasında Mustang'lar bir sis tabakasına girdi. Ve bu Gertrude Tompkins'i diğer pilot arkadaşlarının son görüşü oldu. Kalan uçaklar Palm Springs'e indiğinde onun kanopisiyle daha fazla sorun yaşadığını ve Mansfield'a dönmek zorunda kaldığını düşündüler. Ancak kimse bunu kontrol etmedi. Bu nedenle Mansfield ya da Palm Springs'ten birinin onun kayıp olduğunu fark etmesi 5 gün sürdü. Ve hemen bir arama başlatıldı ancak hiçbir enkaz bulunamadı.
Onun yönünü kaybettiği ya da dikkati dağıldığı ve denize doğru uçtuğu tahmin edildi. Düşmeden önce ancak arama ekipleri hiçbir şey bulamadı. Kayboluşundan bu yana geçen onlarca yılda dalgıçlar tarafından onun son dinlenme yerini bulmak için birçok arama yapıldı. Bu aramalar asıl amaçlarında başarısız olsa da savaş sonrası kaybolan bir T-33 eğitim uçağının enkazını yanlışlıkla buldular. Kayıplarda sıkça olduğu gibi ne olmuş olabileceğine dair birçok teori ortaya atıldı. Bunlar arasında uçağı kullanarak kaçıp yeni bir hayata başlamak ve yeni evliliğinden kaçmayı ummak da vardı. Ancak onu tanıyan herkes bu iddiayı reddetti. Ne yazık ki çok az kanıt olduğu için tarihçiler Tompkins ve onun P-51D Mustang'ine ne olduğunu çözmeye hala yaklaşamadılar. Bu, İkinci Dünya Savaşı'nın kalıcı bir gizemi olarak kalmaya devam ediyor. 1943 yılına gelindiğinde İtalya savaşla paramparça olmuş bir ülkeydi. Faşist diktatör Benito Mussolini 20. yüzyıl Roma İmparatorluğu kurmayı hedeflemişti. Ancak iktidardan uzaklaştırılmıştı ve müttefik birlikleri Sicilya'ya, ardından anakaraya çıkmış ve kısa sürede kuzeye doğru ilerliyordu. İtalya'nın meşru hükümeti müttefiklerle bir ateşkes imzaladı ve Nazilere karşı döndü. Ancak ülkenin birçok yerinde faşizm hala canlı ve güçlüydü. Böylece Alman desteğiyle Kuzey İtalya ayrı bir faşist devlet haline geldi. Güney ise müttefik yanlısıydı ve onları ezmek için savaşıyordu. İtalya aslında bir iç savaş halindeydi. Tam da bu dönemde özellikle kuzeyde çatışmalara karışanlar arasında ilginç bir hikaye ortaya çıkmaya başladı. Sivil halk yalnızca geceleri ortaya çıkan, kendine özgü bir sesi olan garip ve tek başına bir uçak tarafından rahatsız ediliyordu gibi görünüyordu. Köylüler tarafından kökeni belirsiz olan Pippo adıyla bilinen bu uçağın kime ait olduklarına bakmaksızın herkese rastgele saldırdığı söyleniyordu ve kısa sürede evindeki tüm ışıkları gece kapat yoksa Pippo sana uğrar gibi sözler güneş batmaya başladığında ağızdan ağıza dolaşmaya başladı. Pippo yukarıda uçarken ve yerel halkı korkuturken duyulabiliyordu. Ancak uçağın kendisini gerçekte gören kimse yok gibi görünüyor. Pippo adlı uçağın faaliyetleri arasında çiftlik işçileri ve hayvanlarının sabah erken saatlerde makineli tüfekle taranması ve bombaların rastgele atılması gibi hikayeler anlatılıyor. Daha olağanüstü iddialardan bazıları ise Pippo'nun üstündeki düğmeye basıldığında patlayan kalemler ve çocukların alıp yediği zehirli şekerler attığı yönündeydi.
Pippo'nun ayrıca kelebek bombası olarak bilinen küçük bir Alman personel karşıtı silah türü de attığı söyleniyordu. Bu uçağın kökeniyle ilgili olarak faşist yanlısı İtalyanlar müttefikleri suçlarken elbette müttefik yanlısı İtalyanlar da faşistleri suçladı. Fakat hiç kimse Pippo'nun gazabından muaf görünmüyordu. Faşistler hangi tarafa daha sadık olduklarından emin olmayan halktan destek toplamak için hikayeyi bir propaganda aracı olarak kullanmaya başladıkça Pippo'nun kötü şöhreti daha da arttı. Ancak savaş sona erdikten ve insanlar Pippo'nun pilotunun gerçekte kim olduğunu öğrenmek için cevaplar talep etmeye başladıktan sonra bu uçağın var olduğuna dair onun tarafından terörize edilen İtalyan siviller arasında paylaşılan hikayeler dışında hiçbir kanıt yok gibi görünüyordu. Bu da tabii ki en başından beri gerçekten bir Pippo'nun olup olmadığı sorusunu gündeme getirdi. Pippo için en çok kabul gören açıklama, hikayeyi paylaşan İtalyanların evlerinin üzerinde gerçekleşen yoğun hava faaliyetini kişiselleştirmenin bir yolu olarak bunu kullanmış olmalarıdır. Gece bir hava saldırısı gerçekleştiğinde bunu kimin yaptığına bakılmaksızın suç Pippo'ya atılırdı. Bu, Pippo'nun neden bir tarafı diğerine tercih etmediğini açıklar. Bu kişileştirme yapıldıktan sonra hikayeyi süslemeye başladılar ve sonunda ortak bir efsane ortaya çıktı. Örneğin kendine özgü motor sesleri genellikle Kraliyet Hava Kuvvetleri de Havilland Mosquito Knight savaşçılarına atfedilmiştir. Onların Rolls-Royce Merlin motorları müttefikler işgal etmeden önce insanların duymaya alışık olduğu İtalyan ve Alman motorlarından çok farklı bir sese sahipti. Fakat bu açıklama herkesi tatmin etmedi ve o dönemde hayatta olanların mektupları, gazete makaleleri, günlükleri ve tanıklıkları bu uçağın bir anda hiçbir yerden ortaya çıkıp rastgele bir hedefe saldırdığını ve ardından bir hayalet gibi kaybolduğunu anlatıyor. Hatta bazıları Pippo'nun bizzat şeytan tarafından uçurulduğunu iddia edecek kadar ileri gitmiştir. Alman Dornier Do-17, savaşın ilk yarısında Luftwaffe'nin bombardıman kuvvetlerinin hayati bir parçasıydı. Belki Messerschmitt ya da Stuka dalış bombardıman uçağı kadar meşhur olmasa da Dornier yine de Nazi Almanyası'nın savaş çabalarında kilit bir rol oynamıştır. Sadece bombardıman görevlerinde değil, keşif ve gemi karşıtı görevlerde de uçmuş, hatta radar donanımlı bir gece avcısı olarak da kullanılmıştır. Başlangıçta yüksek hızlı bir posta uçağı olarak tasarlanan bu uçağın askeri potansiyeli açıktı ve Almanya yeniden silahlanmaya başladığında hızla bir bombardıman uçağına dönüştürüldü. Uzun ve dar gövdesi ona uçan kurşun kalem lakabını kazandırdı.
Mürettebatı şişkin ön gövde bölümünde oturuyordu ve bir pilot, bir bomba nişancısı ve iki makineli tüfekçiden oluşuyordu. İşte bu düzenleme Şubat 1941'de Northamptonshire Weldon yakınlarında düşürülen belirli bir uçağın enkazıyla ilgili bir gizemi de beraberinde getiriyor. 4 Şubat 1941 gecesi Dornier'ler Derby'deki Rolls-Royce motor fabrikasına saldırmak üzere gönderildi. Bu fabrika stratejik olarak önemli bir hedefti çünkü Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin Spitfire, Hurricane ve Defiant gibi avcı uçaklarına güç veren Merlin, uçak motorunun üretiminde büyük rol oynuyordu. Bu nedenle İngilizler fabrikayı korumak için çok sayıda baraj balonu, uçak savar topu ve gece avcı uçağı konuşlandırmıştı. İngiliz radarı tarafından tespit edilen saldırı üzerine Kraliyet Hava Kuvvetleri Wittering'de konuşlu 151. Filo'ya ait Kraliyet Hava Kuvvetleri Bolton Paul Defiant taret avcı uçakları önleme yapmak için havalandı. Yer kontrolörleri tarafından yönlendirilen Defiant'lardan biri, 23 yaşındaki Horst Barr tarafından kullanılan bir Dornier'i tespit etti ve saldırıya geçti. Barr'ın kaçma çabalarına rağmen bombardıman uçağı ölümcül şekilde hasar aldı ve alevler içinde yere çakılarak Walden'ın hemen dışındaki Coatwick Lodge yakınlarına düştü. Ertesi gün bir Kraliyet Hava Kuvvetleri soruşturma ekibi enkazı incelemek için geldi ve faydalı bir bilgi bulmayı umdu. Ancak tek ilginç bir keşif dışında hiçbir şey bulamadan ayrıldılar. Fazladan bir ayak. Yerel bir adam enkaz arasında bulduğu bir botu yanında getirerek Kraliyet Hava Kuvvetleri ekibine yaklaştı ve onu kendisine saklamayı umuyordu. Ancak Alman havacının ayağının hala içinde olduğunu görünce dehşete düştü. Bu yüzden teslim olmaya karar verdi. Sonuç olarak tüm cesetlerin kalıntılarını bir araya getirdiklerinde toplam 9 ayak buldular. Bu da her ne sebeple olursa olsun bu özel Dornier'in normalde 4 kişi yerine 5 kişiyle uçtuğu anlamına geliyordu. Gizem derinleşiyor. Alman kayıtlarında 5. bir mürettebat üyesi yer almıyor. Sadece Barr ve normal mürettebat listeleniyor. Bu durum hemen Barr'ın uçağının formasyondaki sıradan bir bombardıman uçağı olmadığı, baskını bir casusun görevlendirilmesini gizlemek için kullandığı yönünde spekülasyonlara yol açtı. Kulağa kurgu gibi geliyor ancak aslında savaş sırasında her iki tarafta casusları ve ajanları düşman hatlarının arkasına yerleştirdi. Onları gece boyunca bombardıman uçaklarıyla oraya taşıdı. Barr'ın uçağının düşürülmesinden sadece 3 ay sonra 12 Mayıs 1941'de Karol Rischer Britanya'ya paraşütle indirildi ve başka bir Alman casusuyla temas kurması gerekiyordu. Ancak iki kamyon şoförü tarafından şüpheli hareketler yaparken görüldü ve polisle ihbar edildi.
Tutuklandı, sorgulandı ve gerçekten bir casus olduğu doğrulanınca sonunda 10 Aralık 1941'de idam edildi. Yakalanan casuslar savaş esirleri gibi Cenevre Sözleşmesi kapsamında aynı korumayı görmüyordu. Ancak havacılık tarihçisi Mike Murray, Dornier'deki 5. kişinin bir casus olduğuna inanmıyor. Uçağın içinin tüm ekipmanlarıyla birlikte hem normal mürettebatı hem de casusu barındırmak için fazla dar olduğunu savunuyor. Ayrıca casusun atlayabilmesinin tek yolu mürettebatın kanopinin arka kısmını veya giriş kapısını çıkarması olurdu. Bunların her ikisi de uçaktan ayrılırdı ve bu da kalan mürettebatın Fransa'daki üslerine dönmesini son derece zorlaştırırdı. Casuslar dışında diğer teoriler 5. kişinin baskının Rolls-Royce fabrikasındaki başarısını değerlendirmek isteyen bir istihbarat subayı, hava savaşını birinci elden aktarmak isteyen bir Alman gazeteci, mürettebata yardımcı olmak için orada bulunan bir yer ekibi üyesi ya da sadece bir görevi deneyimlemek için mürettebatı ikna etmiş biri olabileceğini öne sürüyor. Ne yazık ki tüm teoriler aynı çıkmaz sorunlarla karşılaşıyor. Yani kayıt eksikliği ve bombardıman uçağının dar alanı fazladan bir mürettebat üyesi için uygun değil. Bu durum Mike Murray'nin gerçekten 5. bir mürettebat üyesi olup olmadığını sorgulamasına yol açtı. Mike Murray, 2021 yılında Northamptonshire Telegraph'a konuşurken 4 mürettebat üyesinin kalıntılarının öylesine karışık olduğunu, Kraliyet Hava Kuvvetleri inceleme ekibinin yanlışlıkla sayıyı karıştırmış olabileceği teorisini öne sürdü. Kimliği belirlenemeyen adamın bir casus mu, izinsiz bir yolcu mu olduğu ya da ağır şekilde yanmış kalıntıların yanlış sayılması sonucu mu ortaya çıktığı bilinmiyor. Cannock Chase'deki Alman mezarlığında 4 Şubat 1941'de öldürülen kimliği belirsiz bir Alman havacısı için bir mezar bulunmaktadır. 5 mezarın tamamını açıp kalıntıları DNA için incelemedikçe o soğuk 1941 Şubat gecesinde Bar'ın Dornier uçağında tam olarak kaç mürettebat üyesi olduğunu asla bilemeyebiliriz. Şimdiye kadar İkinci Dünya Savaşı sırasında yürütülen hava harekatları ile ilgili en çok tartışma ve merak uyandıran gizem Foo Fighters raporlarıdır. Dünyanın her bölgesindeki pilotların savaşın harap ettiği göklerde genellikle parlak ışık topları şeklinde tanımlanamayan hava olayları gözlemlediğini kimse inkar etmedi. Ancak araştırmacılar şimdi gerçeği ortaya çıkarmaya savaş sırasında ve hemen sonrasında olduklarından daha yakın değiller gibi görünüyor.
Belki de bu fenomenin en belirleyici gözlemleri 27 Kasım 1944 gecesinin son saatlerinde gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri Ordu Hava Kuvvetleri'nin 415. Gece Avcı Filosu İngiliz yapımı Bristol Beaufighter uçaklarıyla Ren Vadisi üzerinde gece baskın operasyonları yürütüyordu. Uçak, Teğmen Ed Schluter tarafından uçuruluyordu ve uçağın radarı Teğmen Donald J. Mears tarafından yönetiliyordu. Normalde Beaufighter iki kişiyle uçardı ancak bu sefer gözlemci olarak Teğmen Fred Ringwald adında üçüncü bir mürettebat üyesi de uçaktaydı. Fransa-Almanya sınırındaki Strausberg'in hemen kuzeyinde uçarken Ringwald aniden konuştu ve şöyle dedi: "Şu tepelerdeki ışıkların ne olduğunu merak ediyorum." Geceye bakarken üç adam sırayla dizilmiş 8 ila 10 ışık gördü. Bunlar ateşli turuncu renkte parlıyordu. Onları tanımlamaya çalışırken müttefik yer radarı kontrolörleriyle iletişime geçtiler ve kontrolörler yer radarlarının kendi önlerindeki avcı uçağından başka hiçbir şey kaydetmediğini bildirdi. Schlüter uçağın burnunu nesneleri yakalamak için çevirdiğinde onlar bir anda önlerinde kayboldu. Sanki birisi ışığı kapatmış gibi. Üstlerine dönerken gördüklerini tartışan adamlar bu olayı kendilerine saklamaya karar verdiler. Alay edileceklerinden ya da uçuş için uygun görülmeyeceklerinden korkuyorlardı. Fakat benzer deneyimler yaşayan diğer pilotlar da hikayelerini paylaşmaya karar verdi. Popüler çizgi roman Smokey Stover'ın hayranı olan Mears, gerçek kelimeler yerine anlamsız Foo kelimesini kullanan bir karakterin yer aldığı bu seriden esinlenerek Foo Fighter terimini ortaya attı ve daha iyi bir isim bulunamayınca bu isim kalıcı oldu. Savaştan bu yana Foo Fighter fenomeni büyük ölçüde uçan daire yasalarına dahil edildi. Çünkü savaş sonrası dönemde bu konuya olan ilgi arttı. Ancak birçok araştırmacı daha dünyevi açıklamalar bulmaya çalıştı. İlk akla gelen açıklama ve Teğmen Ringwald'ın da mürettebatın başta inandığını söylediği şey, gözlemledikleri şeyin bir tür yeni Alman uçağı veya silahı olduğuydu. Savaşın sonlarına doğru Hitler'in üretime soktuğu inanılmaz mucize silahlar göz önüne alındığında bu tamamen anlaşılır bir varsayımdı. Jet savaş uçakları, roket savaş uçakları, erken dönem füzeler, bunların çoğu müttefikler için hala bilim kurgu silahlarıydı. Ancak Hitler'in kuvvetleri bunları sahaya sürüyordu. Her ne kadar karışık sonuçlar alsalar da. Ancak bu teori iki temel nedenden dolayı büyük ölçüde çürütülmüştür.
Birincisi, Foo Fighters genellikle muharebe operasyonları yürüten müttefik savaş uçaklarının yakınında ortaya çıksa da hiçbir zaman onları tehdit etmediler ya da engellemediler. İkincisi, savaş sonrası Alman Luftwaffe subaylarının sorgulanması, onların pilotlarının da Foo Fighters'ı gördüklerini ve müttefik mürettebatı kadar şaşkın olduklarını ortaya çıkardı. Bu gerçek, bu garip ateşli ışık toplarının kökenine dair gizemi daha da artırdı. Savaş sonrası 10 yılda ortaya atılan açıklamalar, mantıklı olandan hayal ürünü olana kadar çeşitlilik gösterdi. Alman subayları herhangi bir bilgileri olmadığını inkar etseler de hala Foo Fighters'ın deneysel Alman uçakları olduğuna inanan birçok insan var. Bu kişiler Almanların uçan disk uçakları ve sözde Die Glocke üzerine yaptığı araştırmalara işaret ediyorlar. Pasifik cephesindeki gözlemler için ise bu teknolojinin savaşı sürdürmek amacıyla Almanya'nın müttefiki Japonya'ya aktarıldığına inanıyorlar. Yine de bu çok mantıksız değil, çünkü Almanya gerçekten de jet, roket ve radar araştırmalarını Tokyo ile paylaşmıştı. Ancak bu Foo savaşçılarının neden müttefik savaş uçaklarına saldırmadığı sorusu hala cevaplanmamış durumda. Bunlar belki de başarısız deneysel uçaklar mıydı? Ve eğer öyleyse savaştan sonra onlara ne oldu? Ve neden kimse bu projede yer aldığını itiraf etmedi? Alman bilim insanları ve subayları savaştan sonra başarılarını müttefiklere anlatmaktan fazlasıyla memnundu. Aslında son bir meydan okuma olarak birçoğu yaptıkları şeyleri abartılı bir şekilde anlattı. Bu yüzden ateş topu silahları ya da uçaklar yaptıklarından bahsetmek işlerine gelirdi. Askeri çevrelerde popüler olan bir öneri, Foo Fighter gözlemlerinin çoğunun Naziler tarafından gece yapılan roket testlerine atfedilebileceğidir. Örneğin, Beaufighter mürettebatının gördüğü ışıkların aniden sönmesi, roketlerin son yakıtlarını harcaması ve kalan uçuş boyunca güçsüz bir şekilde devam etmeleri olabilir. Diğer açıklamalar arasında Almanların müttefik uçaklarını şaşırtmak için işaret fişekleri bırakması ya da tanımlanamayan uçan cisimleri açıklamak için sıkça başvurulan hava balonları yer alıyor. Sorun şu ki, pilotların gördüklerini anlattıklarına bakılırsa bu açıklamaların hiçbiri gerçek bir incelemeye dayanacak gibi görünmüyor. Çoğu araştırmacı, Foo Fighters'ın muhtemelen doğal bir atmosferik fenomen olduğunda hemfikir. En olası sebep ise Azizelmo'nun ateşinin bir çeşidi olmasıdır. Azizelmo'nun ateşi, elektrik yüklü bir ortamda, direk veya kule gibi çubuk şeklindeki bir nesneden kaynaklanan korona deşarjı ile oluşan parlak bir plazma türüdür. Sonuç olarak nesnenin etrafında mavi veya mor bir parıltı oluşur, genellikle buna bir tıslama veya vızıldama sesi eşlik eder ve bu durum özellikle gök gürültülü fırtınalar sırasında fark edilir.
Bir başka açıklama ise pilotların nadir görülen bir küre yıldırımını gözlemlemiş olmalarıdır. Ancak yay savaşçısı mürettebatı için bunun aynı anda 8 tane ve hepsi bir sırada olması gerekirdi. Her zaman sessizce ortaya atılan bir başka açıklama da bu nesnelerin mürettebat ve pilotların savaş stresinin neden olduğu bir tür toplu yanılsama yaşamasının sonucu olduğuydu. Doğal olarak Foo Fighters'a tanık olanlar bu tür iddiaları şiddetle reddetmişlerdir ve hatta bu tür bir öneri bile yay savaşçısı mürettebatının hikayelerini anlatmakta neden tereddüt ettiklerini büyük ölçüde açıklar. Muhtemelen İkinci Dünya Savaşı sırasında pilotların gece gökyüzünde tam olarak ne gördüklerini asla kesin olarak bilemeyeceğiz ve bu hava savaşının kalıcı bir gizemi olarak kalacak. Ve işte size İkinci Dünya Savaşı'nın 4 havacılık gizemi. Lütfen kendi düşüncelerinizi ve tepkilerinizi aşağıya yorum olarak bırakın ve bu videoyu beğenip kanala abone olarak desteklemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz.